Yani mental breakdown'umla işe giriş saatim çakıştı. Çok şaşırtıcı bir durum gibi görünebilir ama yok, okumuyorum. Kitap falan da okumuyorum kardeşim. Kültürlenmiyorum da. Ben hazırlandım. Okula gideceğim. Şimdi bir şeyler daha yapmam gerekiyor. Önce bir kahve be. Önce bir şu soğuk kahveyi yapalım da bir içimiz rahat etsin ya. Gerçekten. Açınızı değiştirdim. Nasıl? Yeni yerinizi beğendiniz mi? Şu asılmaması gerekiyor. Arada davlumbaz ışığı açıyorum. Ama bizim davlumbaz ışığımız beyaz. Buradan ev sahibine sesleniyorum. Seslenmiyorum. Vazgeçtim. Ben termosuma soğuk kahve yapıyorum. Bunu henüz denemediyseniz kesinlikle deneyin. Suyumuzu aldık. Marka göründüyse reklam. Kahveyi koyarken de marka göründüyse reklam. Ama kahveyi koyarken gördüğünüz kavanozdaki kahveyi içmiyorum. İçine farklı bir kahve koydum. Böyle. Ve her şeyi aldanmamak lazım. Burası internet. Dün ne oldu biliyor musunuz? Ben eve geldim. Uzun zaman sonra ilk defa erken geldim eve. Bir baktım tam şu anda sizin durduğunuz ocağın üstünde bir kuş. Ben gencik çıktı koştu, koşmadı içeriden koşamaz. Ayakları öyle değil, uçtu. Sonra içeriye bir baktım. Her yer kuş boku. Yani inanın o andan itibaren hayatımı sorguladım. Ben her yeri temizle. Sonra yat düş bayıl. dokuzda falan yemek yedim yani. Çalışan ve aynı zamanda tek yaşayan bir insan olmak çok zor. Buradan ev arkadaşıma sesleniyorum. İki haftadır yoksun. Bunun biletini sana keseceğim ben. Hadi o zaman görüşürüz.
Sabah kolonumu yaptım, İ T K yaptım. İ T K'larım çok komik. Tekrar İ T K yapacağım.
Hala gözükmüyor.
Siz neler yapıyorsunuz Senin Hanım?
Ee, öncelikle ben yeni geldim.
Sağ ol. <laughs>
<laughs> Şimdi İ T K yapıyorum.
Bu bizim labın vazgeçilmezi.
Bu kadar.
İ T K bitmiştir.
Evet. Bazen Ezgi'ye hak veriyorum. Gerçekten.
Ezgi'yi övemeyiz. Ben sabah Ezgi'ye sövdüm videoda.
Gerçekten mi?
<laughs> Sövmedim ama hesaplaşacağız dedim. Biletini keseceğim senin.
Evet. Kendisi güya bir aydır tatilde ama e, bir buçuk, iki aya yakın oldu.
Evet evet bir buçuk iki aya yakın oldu gerçekten.
Ama bir ay, nerenin bir ayı bilmiyorum.
Kız senin önünden alayım onları. Allah'ım görünmüyor. Bu kızın güzelliğini niye göremeyeceksiniz ya Rabbim.
Buzallığımı kapatıyor. <laughs> Bu arada kanal da ifşa oldu.
Biraz çalışalım.
O yüzden e, çektiğimiz her şeye <laughs> dikkat etmemiz gerekiyor.
Of hiç demeyin ya. Hepsi senin yüzünden.
Farklı, farklı, <laughs> farklı radarlara girebiliriz.
Bunun farkındasın değil mi? <laughs>
Bu şekilde. Merve Hanım artık ünlü.
Evet çok ünlüyüm, çok. Aşırı ünlüyüm. Arkadaşlar Bade ile tanışın.
Merhaba arkadaşlar.
Yeni vloglarımın yeni karakteri. Yeni karakter kilidi açıldı. Tanıtır mısın?
Arkadaşlar ben yirmi dört yaşındayım. Ee, yarışmaya Ankara'dan katılıyorum.
Kaç yıldır mücadele ediyorsun?
Bir.
<laughs>
<laughs> Bir yıldır mücadele ediyorum.
Bade evet. Bade bizim büyüğümüz.
Evet.
Gel otur. Ay.
Ay.
Aa, love kazandı.
Kız bir üstte bir alta yapma.
Bir üstte bir altı yapmıyorum ya. Aynı yere yapıyorum. <laughs> Laf kavgası.
Tamam ya çok.
Her şeye karışıyor.
Ama tabii.
Her şey.
Ne diyorsun kız?
Drama queen. Çıkış yapıyoruz okuldan. Arkadaşlar estetik bir giriş yapmak isterim ama inan hiç estetik bir giriş yapabilecek halde değilim. Eve geldim. Eve gelmeden önce markete uğradım. Alışverişler yaptım. Şu an yiyecek bir şeyler hazırlayıp yemeğimi yiyeceğim. Aslında şu anda tam size göstermek istediğim şey oluyor. Ya bir yandan okul devam ettirirken bir yandan da evde ne yapıyorum? Aslında arka planda neler dönüyor? Bunu da göstermek için size çok uygun bir zaman. Bulaşık makinesini boşaltmam lazım ki şu an çıkan bulaşıklarımı koyayım. Onun dışında hemen göstereyim. Şurada da bir yığın var. Bulaşık yığını.
Öyle yani. Her şey böyle tıkırında ya da belli bir düzende ilerlemiyor. Bazen ilerletemiyorum yani. Bunlar hayatın gerçekleri, tamam mı? Herkes bunları yaşıyor. Mesela benim bu kanalı açarkenki en büyük şeyim buydu. Gerçekten normal yaşayan insanları görebilmek. Çünkü bazı içerik üreticilerinin mesela hesabı normal olabiliyor ama bazılarınki artık ekstrem yani. Hani gerçeklikten kopukmuş gibi geliyor. Bende böyle bir algı varsa bir sürü kişide de böyle bir algı vardır diye düşünüyorum mesela. Yanılıyor muyum? Yanılıyorsam yazın. Deyin ki kardeşim hayır, sadece bunu sen düşünüyorsun. Başka kimse böyle bir şey düşünmüyor falan deyin yani. Kendime salata yapıyorum. Ve cacık yapacağım. Biz bu arada marulu böyle yıkayıp yıkayıp koyuyoruz ki en, en azından geldiğimizde bir şeyler hazır olsun. Bazen böyle saçma sapan şey oluşumlar da oluyor içinde de. Sezen ablam çok doğru söylemiş. Ya efendisi olacağım kendi hayatımın ya bu yerden gideceğim. Bir o, bir de Seda Sayan. <laughs> Köpekler gibi çalışıp kraliçeler gibi yaşa... Ay ne olmuş buna? Ha, bir şey olmamış. Evinizde, buzdolabınızda bir şeyler vardır ve bir gün bakarsınız ve o şey artık o şey değildir. Mesela marul. Mesela salatalık. Salatalıkta ben bunu çok yaşıyorum. Salatalıklar... Bir sorabilir miyim? Salatalıklar niye bu kadar çabuk pörsüyor? Öyle derler. Pörsümek derler o şeye. Salyalı salyalı olunca pörsümek denir bizim <laughs> orada. Sizin orada ne deniyor? Yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Bakın nasıl kamburumu görüyor musunuz kamburumu? Hepsi bilgisayar başına. Hepsi Eczacılık Fakültesinin bir sonucudur. Eczacılık Fakültesine gelmek istiyorsanız kardeşim bu kamburu göze alın. Tabii spor yapan bir insansanız kamburlarınız oluşmaz. Salatam hazır olmak üzere. Hemen cacığımı yapacağım şimdi yoğurt kabında. Çünkü neden yapmayayım? Bu benim cacığım. Evimizdeki en tatlı şeyi göstereceğim. Bakın bu bir sarımsak şeklinde. Sarı <laughs> için kontrol ediyorum temiz mi? Sarımsak ezeceğim. Çok iyi değil mi? Anneannemlerden aldım bunu. Anneanneme buradan sevgiler say. Anneannemi buradan öpüyorum kocaman. Şöyle çeviriyorsunuz. Bakın tada! Ezilmiş sarımsak oluyor. Ve bunun şöyle bir triği var. Bakın mesela bu içinde ya çıkmakta zorlanır falan diye düşünüyorsunuz. Şu arkasından şöyle ittirdiğiniz zaman. <laughs> Yani bu mikropipet kullanmaktan çok daha kolay. Of ya of of. Rezil oldum. Herkese rezil oldum. Yazıklar olsun. Herkes mikropipet kullanamadım biliyor. Şimdi ya hocalarım derse ki sen deneylerde de mi yanlış kullanıyorsun mikropipeti diye. Ne olacak? Of arkadaşlar ya. Bakın şöyle pıtışlarımız var bir de.
Şöyle ayıcık ve böyle bakın. Çok iyi, çok iyi. Vallahi hayatı seviyoruz be. Hayatı severim ama beni yormasın demiş ünlü şair Hako. Ben bugün çok saçma bir menü yaptım ya. Salata, cacık. Aslında yok, salata, cacık, köfte. Ya video çekmek bana cidden çok iyi geldi. Çünkü evde yalnız değilmişim gibi hissettiriyor. Evde siz varmışsınız gibi hissettiriyor. Tabii bu videoyu Allah bilir ne zaman editlerim ama eğer bu videoyu görüyorsanız bilin ki ben tatile çıkmışımdır. Var ya. Oy! Ya zaten ben temizleyeceğim yani. Ne ay yapıyorsam Allah'ın aşkına. Zaten ben temizliyorum be. Şükürler olsun yemeğimi hazırladım. Bilgisayarımın şarjını okulda unuttuğum için telefonumdan bir şeyler izleyeceğim. Size veda ediyorum. Hoşçakalın.
Günah. Evet arkadaşlar, ben bugün okula geç kalmam herhalde ya. Yani normalde ben de hiç sevmem yazın makyaj yapmayı. Hatta memleketimde olsam asla makyaj yapmadan falan dışarı çıkarım. Zaten orası çok sıcak yani hani. Burada bir noktada insan içine çıktığım için göz altlarımı kapatmam gerekiyor. Benim majör problemim gözaltıdır. Ne oluyor lan bana? Eyeliner çekelim bir de. Yüzüm çok yağlanmaya başladı. Niye acaba? Ben ne uyguluyorum? Hiçbir şey uygulamıyorum yüzüme. Acaba güneş kremi mi yağlandırdı? Aman Allah'ım. Kardeşim bir şeyi çok seviyorsan ondan vazgeçmeyeceksin. Konunun güneş kremiyle alakası yok. <laughs> Eczacı tavsiyesidir. Bir ürün cildinize çok iyi geliyorsa kardeşim ondan vazgeçmeyeceksiniz. Çünkü yüzünüz berbat hale geliyor. Makyajımız hazırdır. Evden ses geliyor. Kuş sesi mi? Yoksa başka bir şeyin sesi mi bilmiyorum. Her yere baktım, hiçbir şey bulamadım. Mecburen evden çıkmam gerekiyor. Gerginim. Yani evde bir şey varsa... Kuş sesi ama nereden geliyor bu kuş sesi arkadaş ya? Of ya. Yoğurt meyve granola. Dünkü aldığım granolayı deneyeceğim. Mas vermeye gidiyorum şimdi. Bakın. Bir yerlerimi hazırladım. Dünyanın en sesli labına hoş geldiniz. Dün artık final ürününü elde ettiğim katıyı verdik. Defterim var bakın. Burada bir tane not defteri. Burada da Merve yazıyor. Bileşiklerimin adı da M R V. İnşallah izole ettiğim final üründe kirlilik falan yoktur. Nasıl takip etmenin en heyecanlı yanı ne biliyor musunuz? Kendi pikinizi görene kadar oluşabilecek şeyler sizi şaşırtabiliyor. Bunu artık final ürün dediğim için tek bir pik görmem lazım. üç yirmide gelmesini bekliyorum. Şu an üçüncü dakikada. İşte geliyor gönlümün efendisi. <laughs> İnanılmaz bir final ürün. Tek pik.
Günaydın. Bugün Turkish Breakfast günü. Ben yavaştan hazırlamaya başladım. Burada salatalık domatesim var. Bunun yanına biraz peynir doğrayayım. Nasıl gidiyor be hayat? İyi misiniz be? Yazın yorumlarda biraz konuşalım. Estetik bir tabak olmak zorunda değil bu arada. Yani hiç öyle kaygılarım da yok. Bugün Turkish Breakfast'ın olmazsa olmazı sucuklu yumurtadır. Ama ben sucuklu yumurta istemiyorum. Patatesli yumurta yapıyoruz. Ya şu beat'in girişi şaka mıdır? Bu hayatta en sevdiğim şeylerden birisi random şarkılara oryantal müziklerin girmesi. <laughs> Benim Alaturka kişiliğim hakkındaki şu factler size. Bir şey yaparkenki ciddiyetim ve suratımdaki meymenetsizlik beni çok geriyor ya. Dün videoda da fark ettim. Ders çalışırken o kadar memnuniyetsiz <laughs> görünüyorum ki. Hayır arkadaşlar, memnuniyetsiz değilim. Sadece biraz ciddiyim. Elim ne peki? Of, yine sizi bir kızartma şeyinin ortasına koydum ya. Bunu biraz kısalım da. Çatır çutur ses gelecek şimdi. Manifest dinlemiyorsanız ve manifeste inanmıyorsanız, yani iki ayrı manifest, bu kanalı hemen terk ediyorsunuz. Farkındaysanız hep TikTok müzikleri açıyorum. Çünkü ben bir TikTok bağımlısıyım. Evimizin en ikonik bardağıyla tanıştın. Ezgi yokken sizi tanıştıracağım bu bardakla. <laughs> Ay biraz yanmış gerçekten. Arkadaşlar yumurtamız pişmiş. Şöyle görünmektedir. Trabzonspor bardağımla çay içeceğim. Ve bugün officially başlamıştır. Günü başlatma saatim de on iki yirmi. Kahvaltı yaparken ne izliyorum? We Were Liars izliyorum. Daha ikinci bölümdeyim ama. The Samurai Turned Pretty izlemiyorum. Cringe olmaya hiç şeyim yok. Ama arkadaşımla sürekli tartışıyorum ve sürekli editlerine denk geliyorum. O nedenle izlemiş sayılırım bence. O zaman bir kahvaltı yapayım. Kahvemi yaptım ama henüz hala başlayamadım. Şimdi
Bildirimlerimi kontrol ediyorum. TikTok'ta birisi videoma, yorum, fotoğraflarıma yorum atmış. Ona cevap verdim. Şimdi YouTube videosundaki yorumlara bakıyorum. Gazi Eczacılık hakkındaki videomuz hem çok izlendi hem de çok fazla yorum geldi. Çok mutlu oldum. Bunlara biraz cevap vereyim. Yorumlara bakıyordum şimdi. Birisi şey yazmıştı. Ben de diş ve eczacılık arasındaydım. Hani şimdi videonuzu izledim, eczacılığın bana uyduğunu fark ettim. Eczacılık yazacağım falan demiş. Dün de birisi tekrardan yorum atmış. Başka birisi o yorumun altına. Evet ben de diş istiyordum ama eczacılık yazacağım falan diye. Çok büyük sorumluluk hissettim kendimde şu an. Tabii ki hani herkesin istediğine karar vermesi çok önemli ama en azından eczacılığı bir noktada size böyle aktarabilmiş olmak beni çok mutlu ediyor. Umarım yani gelirsiniz bölüme ve çok beğenirsiniz. İlk iki sene çok bir şey anlamayacaksınız. Yani en azından Gazi için konuşuyorum. Gazi'ye gelirseniz ilk iki yıl çok bir şey anlamayacaksınız ama sonrasında anlayacaksınız mesleğin içine girdiğinizde falan filan. Öyle yani bakın yani ben size şu anda neler yaptığımı gösteriyorum. En azından akademiye henüz tam olarak giriş yapmamış birisi olarak çok minicik bir kısmını gösterebiliyorum size. İşte deneylerimi yapıyorum da bakın makalelerim var, okuyorum falan. Notlar alıyorum, sunum hazırlıyorum falan. Güzel yani ya, iyi geçiyor hani. Umarım siz de böyle benim hissettiğim duygularla bu mesleğe devam edersiniz işte. Neyse yeter, ben artık çalışayım yoksa hiçbir şey çalışamayacağım. Sunumum bitmeyecek. Arkadaşlar biz çıkıyoruzdur.
Çiplere başladık.
Yaşasın geldi. Biz sohbetin güzelliğinden video çekmeyi unuttuk. Ee, önce V yirmi dört kafeye gittik. Çok güzeldi orası. Vay bana çok beğendim.
Ya.
Çok çok tatlı.
Şimdi kareler gelecek oradan, fotoğraflar.
Aynen. Fotoğraf fotoğraf fotoğraf. Fotoğraf, fotoğraf. Ee, eve dönüp Türk kahvesi seansı yapacağız.
Nasıl bizi alamayız?
Ama bunun yanına ne alıyoruz? Pateşu.
Geceyi müthiş sonlandırmak adına.
Aynen öyle. Ee, biz şu an şeydeyiz, Pateşu'dayız. Orman meyveli ve çikolatalı alıyoruz. Gerçekten çok güzel bu arada. Biz buraya zaten daha önceden gelmiştik. Dışarıda böyle bahçe kısmı var. İçeride.
İçerisi çok sıcak ama değil mi?
Evet çok sıcak aşırı. Gibi güzellik nedir?
O senin güzelliğin.
O senin güzelliğin.
Sus.
<laughs>
Seni.
Bugün günlerden pazar. Ben saat altıya kadar falan dışarıdaydım. Saat şu an dokuz buçuk ve ben yeni sunumun başına oturdum. Mental olarak yaşadığım zorlanma benim şu anda hayatımı çok etkiliyor. Size şeyde de söylemiştim ya, videonun önceki kısımlarında. Burada gerçekten size böyle zorlandığım şeyleri de göstermek istiyorum <laughs> diye. Şu an çok zorlanıyorum inanın yani. Hayatta kalmaya çok zorlanıyorum yani. Bu kadar zor olmamalıydı. Bu kadar büyütecek de bir şey yok bence. Ama bana bir çöktü. Yani şey çöktü. Ben niye bu kadar hayatsızım? Ben neden hiçbir şey yapmıyorum? Ben neden kendimi kötü hissediyorum falan, hani bir şeyleri çöktü. Hani hayatımda çok şükür birçok şey yolunda gitmesine rağmen geldi bana. Bastı beni yani. Hani o yetersizlik hissi, böyle hayatımda hiçbir şeyin olmaması, sürekli yorgun düş. Mesela bu aralar çok fazla abur cubur falan yiyorum. Bu niye işte işlerimi düzgün yapamıyorum, hızlı ilerletemiyorum falan. Hani yani işte bir sürü şey, anladınız mı? Yani niye kitap okumuyorum, niye dizi izlemiyorum, niye film izlemiyorum falan. Niye bir spor yapmıyorum, niye bir esneme hareketi yapmıyorum. Bir sürü şey yani. Bir sürü şey geldi bana. Öyle yani. Hani biraz ağlama krizleri, serumlar, serumlar, serumlar. <laughs> Yani krize girmedim ama sürekli bir gözümden yaş aktı yani hani. Geleli bu böyle yani. Şimdi sunumumu yapmaya devam edeceğim. Doğru yapıyor muyum hiçbir fikrim yok. Ya berbat yapmıyorum. Ama istenen şeyi mi yapıyorum onu da bilmiyorum. Bunu aldık. Sıkıldık, kaldık, tıkandık bu evin içerisine.
Sıkıldık, kaldık artık, tıkandık bu evin içine, tıkandık.
Tıkandık.
Haps olduk.
Hapsolduk. <laughs> Motive olmuş durumda değilim. Ama bir noktada bir şeyleri romantize etmeyi ya da böyle kendimi en azından beynimin yüzde otuzunu verimli kullanmaya çalışıyorum şu anda. Ona zorluyorum yani. Şimdi YouTube'dan çeşitli playlistler açıyorum falan. Özellikle şarkıcıların remixlerini yapan insanlar var böyle. Benim TikTok hesabıma girdiyseniz görmüşsünüzdür, orada önerilerde bulundum. Biraz önce Selenay aradı. O da zorlanıyor. <laughs> Bizi şu anda tek şey yapan şey, e, ayakta tutan şey yarın Selenay'ın bize gelip akşam oturup deliler gibi yiyip üzerine bir de brownie yapacak olmamız, film izleyecek olmamız. Bu bizi ayakta tutuyor şu anda. Biz herkese sunum yapacağız mı? Hayır, yapamam. Anne yapamam. <laughs> Biraz oturarak çalış. Selenay çok önemli işler yapıyor.
Şimdi tekrar yapacağım.
İ T K yapıyor yine ve yine. Bu kanalda da hep İ T K yaptığımızı görüyorsunuz.
Gerçekten başka şeyler de yapıyoruz ama o zaman açamıyoruz.
Gerçekten yapıyoruz. Ben arada sırada rotovapor falan çektim yani de.
<laughs>
Bugün sunum yapacaktık. Sunumumuzu daha yapamadık.
Arkadaşlar bugün misafirim var.
Evet, çok heyecanlıyım.
Selenay üstü misafirim. Yemek yapıyoruz onunla birlikte.
Evet, menümüzde ne var?
Selenay Hanım, siz neler yapıyorsunuz? Anlatın bakalım.
Efendim ben falafel yapıyorum.
Wow.
Ee, Merve Hanım burada patates püresi yapıyor. Her şey mükemmel. Bizi yarın aramayın. <laughs> Çünkü muhtemelen mide fesatı geçirmiş bir şekilde yatacağız yani.
Bir haftadır çok yiyorum.
Çok fazla şey yedim ya.
Ben yani şeyde bıraktım.
Stresten yani. Canım böyle bir şey çektiğinden değil.
Gece üçte profiterol yedikten sonra bıraktım yani.
Profiterol ama çok kaliteli bir şey.
Arkadaşlar Selenay'ın vejetaryen olduğunu biliyor muydunuz? Vejetaryen özel menü.
<laughs> O yüzden bana özel falafel şey yapmış ya.
Evet.
Yani çok duygulandım.
<laughs> Arkadaşlar biz bir de bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Brown, evet.
Brownie. Lan Ezgi ağla lan.
Aa, zırla.
Ağla, bu videoları izle ve ağla kızım ya.
<laughs> Neyse Ez Ezguş gelince de yaparız.
Bilemem.
Tamam. <laughs> Ev arkadaşım sana biraz doldu bu arada, haberin olsun.
Bilemem.
Yanlış haberin yoksa.
Sunum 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 arkadaşlar. Falafelimiz burada. Fırında olmadı, kızarttık. Burada patlıcanlı mezemiz, yoğurtlu mezemiz burada. Kocaman bir yığın patates püresi ve salata sunum.
Ve biz.
Bu güzelliğe dur.
Ve ben.
Böyle.
Gerçekten müthiş bir ev sahibi.
İnanılmaz.
Airbnb'de beş puan vereceğim. <laughs>
Arkadaşlar Substance izlemeye başladık. Çok kötü ya. Oo, kadının içinden bir şeyler çıkıyor.
Ay çıktı.
Çıktı hem de.
Iy.
Ay bakamayacağım. Çok kötü.
Su falan da var orada. Bitti mi sandınız? Hayır.
<laughs> Daha yeni başlıyor.
Hayır, bitmedi. Bu da. Evet.
Bitter çikolatalarımızı eritiyoruz şu anda.
Biraz.
Tereyağımızın içinde hamurumuz hazırdır. Duygu Özaslan'ın videosu aklıma geldi. O da böyle pembe bir kapta kek yapıyor ya.
Ay evet.
Yani
İnşallah devamda Duygu Özaslan gibi oluruz. Yani bizi takip edin o yüzden.
<laughs>
Duygu Özaslan olmamız için. <laughs>
bayılıyorum bu kıza bak. Her videomda diyor ki bu kızı takip edin, bu kıza abone olun, bu kıza yorum yapın. Sürekli bana para kazandırmaya çalışıyor. YouTube'dan kazandığım ilk parayla seni yemeğe çıkarıyorum. <laughs>
Ay tamam. İyi arkadaşlar. Çok güzel oldu.
Çok iyi oldu. Arkadaşlar Substance'ı kapattık ve comfort zone'umuz olan Soul izlemeye devam ediyoruz. Hem brownie'miz var.
Kek brownie. Biraz birazcık kekleşmiş.
<laughs> Yani kekleşmiş biraz ama yenur. Gün odur. Biz okula gidiyoruz.
Bye bye.
<laughs> Yine ben bir şeyler uçuruyorum. Sunumlar bitmiştir arkadaşlar. Rahatlama vakti. Şimdi çıkış yapılıyor, eve gidiliyor. Dinlenilecek.
Biraz size update geçiyorum. Sunumumuzu yaptık. Çok da hani güzel geçti. Tatlı geçti, iyi geçti. Tahmin ettiğimden daha az gerici bir sunum süreciydi. Bugün son maddemi, şimdi benim sentezleyeceğim üç tane madde vardı. Son maddemi sentezledim. Onu izole edeceğiz bugün. Biraz heyecanlıyım. Yalan yok. Sonrasında ne olacak, ne yapacağım bilemiyorum. Bugün Feriha Hanım okula gidiyor. Ben dün We Were Liars'ı bitirdim. Ben bilmiyorum izlediniz mi ama izlemediyseniz izleyin. Güzel bir dizi. Biraz beni etkiledi açıkçası. Son dönemlerin hassasiyetinden mi bilmiyorum ama gerçekten etkiledi. Biraz kötü oldum. Ağladım. Serumlar, serumlar, serumlar. Kötü bir akşamdı benim için. beş bölüm falan arda arda izledim zaten. Bayağı bir ağlattı beni yani. Öneridir. İzlenir mi? İzlenir. Güzel mi? Güzel yani. Kahvemiz hazır. Bugün yemek yok. Bugün yemek yapmadım. Bugün okulda yiyoruz. Ben çıkayım artık. Bakalım okulda çekebilirsem çekeyim size. Hiç hayatınızda patlıcan yiyen kedi gördünüz mü? Gazi Eczacılık'ta görebilirsiniz. Her sabah aynı rutin ayol. Her sabah aynı rutin. Arkadaşlar resmi olarak deneylerim bitmiş bulunmaktadır. Butter Yellow gömleğim nasıl? Çok iyi değil mi? Abimden çarptım. Bugün çıkışta kiminle buluşuyorum? Şifa Niyetine izlediyseniz biliyorsunuzdur. Dilhan'la buluşuyorum bugün çıkışta. Çok yalattırık olmuş saçım ya. <laughs> Bugün aşırı iş kadını hissediyor efendim. Okula değil de sanki şirkete gidiyor gibiyim. Su geri gelmiş ama kendini biraz sevdirmiyor. Ay sevdiriyor. Şuna bakın. <laughs> Ya bu ne? Bu yatış ne acaba? Sizi biraz uzakta bir yere de koyabilirdik ya. Biz niye böyle konuştuk? <gasps> Böyle daha güzel.
Aa, evet.
Tamam böyle konuşalım.
Bütün konuşmaya baştan bile. <laughs>
Evet baştan konuşacağız. Arkadaşlar bugün biz tatile çıkıyoruz.
Harbiden konuşuyoruz.
E herhalde canım bak bu işler böyledir.
<laughs> Gerçekten.
Bir videoyu seksen beş defa tekrar alırsın. En güzeli hangisi olduysa onu koyarsın. Bazen de farklı yerlerden videolar koyarsın ki
Yalan dünya işte.
Öyle.
Yani işte.
Hayatım yalan oldu kızım.
Evet.
<laughs>
O yüzden YouTuber'ların hayatına inanmayın.
Aynen öyle. Ama benimkine inanabilirsiniz. Ben çok gerçekçi görüntülerle sizin karşınızdayım. Tatile gitmeden önce son bir veda edelim dedik size.
Niye oraya şey Video çekiyoruz.
Video çekiyoruz hocam. Katılmak ister misiniz?
<laughs> Evet. Çok belli.
<laughs> Vedalaşıyorduk hocam.
Evet.
Labımızla.
Evet, arkaya bu müziği koyacağız.
<laughs>
Merak etmeyin, bir ay sonra geri geleceğiz.
Evet.
Evet evet.
Tam olarak bir ay sonra.
Gerçekten.
Evet ya, tam bir ay gerçekten.
Son bir ay sonra geleceğiz buraya. Deneylerimize devam edeceğiz.
Hocam bir ay sonra e, B R G Lab'da bizimle bir gün videosu çekeceğiz.
Evet.
O zamana kendinizi <laughs> hazırlayın.
<laughs>
Herkese haber vereceğiz.
Herkese duyuru yapacağız hocam.
Evet.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.